Ben İstanbul Sözleşmesi'ni söyleyeceğim ilk olarak. Biliyorsunuz 2011 yılında ilk imzayı atan ülkelerden biriydi Türkiye ve hemen o sene Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandı ama 2021'de Cumhurbaşkanlığı kararıyla maalesef biz bu sözleşmeden feshettik ve ayrıldık. Şimdi orada ne diyordu? Şiddeti önle, kadını çocuğu koru <clears throat> ve devlet mekanizmalarına koordineli bir şekilde ilerle ve fiziksel ve psikolojik şiddete karşı çıkacak mekanizmaları güçlendir diyordu. Şimdi uluslararası standartta bir sözleşmeydi ve yine de bu sözleşme üzerinden aslında şu an o sözleşmeye dahil olmasak da o sözleşme üzerinden yürüyoruz aslında. Şu an çünkü her zaman şunu söylüyorum, önce eğitim. Çocuğun eğitimi, kadının eğitimi, toplumun eğitimi, kendi haklarını bilme ve hak ettikleri şekilde yaşayabilme. Bunlar çok önemli ve daha sonra medya çok önemli. Bir basın mensubu olarak onu söyleyebiliyorum. Bugünkü diziler olsun, filmler olsun, biraz manipüle tekniğiyle gösterilenler olsun. Bazı şeylerin yanlış olduğunu düşünüyorum. Haber dilinde kadına şiddetteki haber dili bile çok önemli.
Çok önemli.
Bir şeyi aktarırken. Bunların düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum ve aslında her şeyden en önemlisi dediğim gibi eğitim, toplumsal olarak bu eğitimlerin yaygınlaştırılması gerektiğine inanıyorum.
Yani çok her söylediğinin altına imza atarım. Çok önemli bir konu. Kadın maalesef ikinci sınıf vatandaşmış gibi halen görülüyor toplum içerisinde ve giydiği kıyafete varıncaya kadar eleştiriliyor. Kadın nerede nasıl giyineceğini bilen bir insandır ve kadın erkek eşittir nokta. Yani bunun başka bir tanımı yok ama maalesef bir kadının başına bir şey geldiğinde önce o saatte orada ne işi vardı, o kıyafetle mi gezmek zorundaydı falan gibi bir takım önyargılar ortaya atılıyor. Bu da son derece yanlış.
Evet, yanlış. <clears throat> Kesinlikle katılıyorum. Ama mesela ben de bir kadın derneği başkanı olarak ve bir sosyolog olarak en başta şunu da söylemek istiyorum. Hayat bir denge üzerine kuruludur. Alma verme dengesi. Bugün bir nefes alıyorsak onu veriyoruz. Yani en basitinden.